Gerek kalmadı. Zırdeliye kaldı köyün meydanı. Değneğe, sıpaya gerek kalmadı. Bir kuru soğana kırdı gerdanı. Pilava, lepeye gerek kalmadı. Eski köprülerden gelip geçen yok. Ata yurtlarına konup göçen yok. Can biten toprağı ekip biçen yok. Orağa, çapaya gerek kalmadı. Güzeller yaylada atmıyor turu. Nehirler, dereler akmıyor duru. Pınarlar kaybolmuş, çeşmeler kuru. Vanaya, tıpaya gerek kalmadı. Borç, faiz köylünün canına yetmiş. Genç kuşak metropol şehire gitmiş. Dağda odun bitmiş, köyde iş bitmiş. Eşeğe, sıpaya gerek kalmadı. Büyük baş küçük baş ithal edilir. Bizim meralarda tilki güdülür. Ekmek kuyruğuna erken gidilir. Anbara, depoya gerek kalmadı. İneğin, dananın başı çatılmış, keçinin, oğlağın tozu atılmış. At, eşek, öküzler çoktan satılmış. Şifana, arpaya gerek kalmadı. Utanacak hale güler arsızlar, döner akıl verir yüzü nursuzlar. Fatura üstünden soyar hırsızlar, kilide, kapıya gerek kalmadı. Pek kimse bilmiyor ne şer ne caiz, hutbeyi takvimden okuyor vaiz. Yüzde ellilerden düşmüyor faiz, borsaya, repoya gerek kalmadı. Vergi kaçıranlar yundu, paklandı, sonra birer birer öpüp koklandı. Suçlular övülüp reyle aklandı, sabuna, hipoya gerek kalmadı. Beyler sülalece hüküm sürerler, sümen altlarından defter dürerler. Koltuktan koltuğa koltuk verirler, kuruma, yapıya gerek kalmadı.
Bir bir kullanılır eldeki kozlar, bir türlü erimez dağdaki buzlar. Evlenmeye korkar oğlanlar kızlar, kolyeye, küpeye gerek kalmadı. Oyunda kuralı kim nasıl koydu, anlayın kim kimin altını oydu. Bu ozan azap.